Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Lanet olası Baldi oynayacağız.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
Sus lan, sus. Neyse. Baldi'nin remaster sürümünü oynayacağız. Şimdi burada demo var, party var, klasik var. Eğer ilgi çekerse partiyi de oynarım, demoyu da oynarım. Demo bu arada çok eğlenceli ama göstermem lazım size. Ben klasikten başlayacağım. Amacımız oyunu bitirmek. Normal bir şekilde yani. Normal hikaye modu açacağım. Oyunu bitireceğiz. İnşallah. İki kere oynayacağım sadece. İki kere oynayacağım. Ya da üç kere. 2-3 kere oynayacağım. Bölüm bölüm olacak.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Hoş bulduk.
Now it's time for everybody's favorite.
Şimdi çok zeki olduğum için eksi 1. Çok zeki olduğum için 7.
You got it. Good one.
Bu da 7.
Whoa, I think you might be smarter than me.
Ya bak Baldi diyor ki bence sen benden daha akıllısın.
You did great.
Evet, daha akıllıyım.
Come here and get your prize.
Daha zekiyim.
A shiny quarter.
Paramı aldım. Hemen gidiyorum tekrardan.
Just click on it with the interact.
Ha bu arada her defter aldığımızda staminamız yükseliyor tekrardan.
Problem 1. 6.
14 tabii ki de.
Whoa, I think you might be smarter than me.
Çok zeki olduğum için. Ondan sonra 12. Bir dakika lan.
Problem 2.
12 mi lan bu?
3 plus 8 equals.
Lan 12 mi? Yok 11. Ha.
Great job. That's right. Problem 3.
Ananı ha, sağır oldum. Geç. Sağır oldum. Şerefsiz Baldi. Tükürüyor kafama. Tamam şimdi. Bu oyunda bildiğim bir taktiği yapacağım. Şimdi arkama bakalım. Koş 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 koş. Arkama bak, arkama bak, arkama bak. Müdürüm beni görmemesi lazım. Koşuyorum şu an çünkü hayvan gibi. Tamam. Artık koşamıyorum. Staminam bitti. Geldim buraya. Buraya girdim. Şimdi Baldi geri dönecek. Ve ben de bunu yapacağım. Şimdi 2, 0, 2.
Bak beni sinirlendirme. Atlarım uçağa, gelirim seni orada bulurum bak. Çok çok sinirliyim.
Bunu zaten nasıl yapalım? Şimdi Baldi buradan gelecek. O yüzden ben buradan gidiyorum. Müdür geldi. Koşamıyorum. Koşamıyorum, koşamıyorum. Gitti. Koştum, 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 koştum.
Tamam. Müdür beni görmedi. Ve yine koşamıyorum artık. Şimdi buradaki kilidi alacağım. Çünkü buradaki kilit lazım bize. Burada bir taktik yapacağız çünkü. Şimdi biraz stamina doldurayım. Açtım. Şu an Baldi benim burada olduğumu biliyor. Şu an Baldi buraya gelecek. Baldi buraya gelecek ama sorun yok. Baldi şimdi buraya gelecek. Benim hızlıca şu iki notebook'u almam gerek şu an. Makasım var, bir tane de param var. O parayla da soda almam lazım büyük ihtimalle. 13. Eksi 3.
Oğlum sen mal mısın, embesil misin? Bak çocuk senin vallahi komaya sokarım bak. Ben insan yanından çıkarmayın oğlum.
Bunu nasıl yapayım? Şimdi koş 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 koş. He, bu arada her bir yanlışta Baldi daha da hızlanıyor diyeceğim. Gelmiş bile. Gelmiş. Ayıp oluyor. Kardeşim biraz beklesen ölür müydün yani ha? Bence ölmezdin diye düşünüyorum. Umarım yetişiriz. Umarım yetişiriz. Yetişemeyebiliriz. Hızlı olmam lazım. Şimdi aynı soru bu. Yani ondan sonra 7 kere 3 10 ediyorsa bu da 11. Tamam. Oo, çok hızlandı, çok hızlandı, çok hızlandı. Geliyor, geliyor, geliyor. Ay! Yapma bokunu yiyeyim. Tamamdır. Şimdi kapıyı kilitlediğim için ta oradan dönmesi lazım artık. Oradan dönüp ta buraya da gelmesi lazım. O da çok uzun sürecek. Şimdi ben burada parayla soda alacağım. Sodamı aldım. Zaten Baldi şu an gelmesi uzun sürecek. O yüzden şuradan çikolata barını da alacağım. Çikolata barı önemli. Şu an çünkü hiç koşamıyorum mesela bak. Çikolata barını aldım. Çikolata barını şimdiden yiyorum. Zaten ileride de çikolata barı alacağım çünkü. Şöyle müdür var mı diye bakayım. Bu notu alacağım. Baldi yine benim burada olduğumu biliyor. 6. kitabı aldım ama. Şimdi 8. Eksi 4. Buna geç. Şimdi Baldi benim burada olduğumu yine biliyor. Ve şuradan gelecek büyük ihtimalle. Ve son notebook da burada. Son notebook burada. Son notebook'u da almaya geldim. Tamam, son notebook'u aldım. Şimdi 6, 14. 8. Bunu ya. Son notebook. Kaçmam lazım.
Congratulations! You found all 7 notebooks! Now all you need to do is... Get out while you still can!
Kaç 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 kaç. Baldi arkamdan geliyor. Baldi arkamdan geliyor. Ben şu çıkışa kaçacağım direkt. Baldi arkamdan geliyor ama sodam var. Oo. Oo. Sweep yardım et. Sweep yapma. Hay anasını satayım. Ses çıkardık. Baldi burada olduğumuzu biliyor. Ses çıkardık. Baldi burada olduğumuzu biliyor.
Arkamdan gelebilir Baldi. Biraz stamina toplayacağım. Önümden de gelebilir, arkamdan da. Önümden geliyor galiba. Galiba önümden geliyor. Galiba önümden geliyor. Sana bir şey söyleyeyim mi? Önümden geldiğinde asla dönmeyeceğim. Bu da kapandı. Makasımı vereyim bari.
Give me something very, very generous donation.
Hayır hayır hayır, sakın ittirme beni.
I see you, friend.
Baldi geldi. İttir beni, ittir beni, ittir beni.
I hunt people for all eternity.
İttir beni, ittir beni, ittir beni, ittir beni. Baldi geldi çünkü. Kaçmam lazım. Hayır, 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 hayır. İttir beni, ittir beni, ittir beni, ittir. Aynen. Hop.
I hunt people for all eternity.
Tamam, kaçma. Kaçma, kaçma. Tamam, çok güzelsin. Beni şimdi buraya ittir. Buraya ittir. Çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol. Hadi oğlum. Yaparsın. İttir beni. Aynen, aynen. İşte bu, işte bu.
I hunt people for all eternity.
İttir. Tamam, şu sarı kapıya gitmem lazım. Hayır, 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 hayır. Hadi. Burası da kapandı. Allah belanı versin. Baldi de oradan gelmek zorunda.
I see you, friend.
Hayır, hayır, hayır. İttirme beni sakın oraya.
I don't want you. I
Oo, olamaz. Ben nereye ışınlandım? Aa, Baldi'nin yanına ışınlamış beni. Baldi.
Will you marry me?
Sen ne yapıyorsun? Nereye gidiyorum ben? Hiçbir şey görünmüyor, hiçbir şey görünmüyor, hiçbir şey görünmüyor. Hiçbir şey görünmüyor. Baldi burada olduğunu biliyor. Ve gelecek. Çabuk kilidimi alıp ittirdim.
Will you marry me?
Son çıkış. Son çıkış. Hadi. Oğlum niye ittirmiyorsun?
I hunt people for all eternity.
Lan burasını da Lan nerede var başka? Başka var. Aa, hayır ya. Hayır ya. Of. Çok yaklaşmıştım.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
4 çıkıştan 3'üne gittim. 3'ü de çıktım. Çıkmadı yani, Allah belanı versin.
That's me.
Seni Baldi'nin damını. Neyse, tekrar geliyoruz şimdi. Bu arada büyük ihtimalle buraların hiçbir yeri kesmeyeceğim.
Oh, hi.
O yüzden kayıt uzun sürecek biraz.
Welcome to my school.
How?
Tamamdır.
Now it's time for every...
1.
You're doing fantastic.
Eksi 2.
You're doing fantastic.
Eksi 1.
Uh-huh. You got it.
İşte bu kadar. İşte bu kadar.
You did great.
Tamamdır şimdi. Gittim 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 gittim.
Come here and get your prize.
Tamam, aldım paramı.
A shiny quarter.
Paramı aldım, paramı aldım, paramı aldım.
Just click on problem 1.
Buraya geldim. Tamam şimdi.
3 minus 7 equals.
Kaç ediyor lan? Kaç ediyor? 4.
You're doing fantastic.
Ha tamam. 9.
Whoa.
Tamam, bunu sen geç. Direkt geç. Tamam. Şimdi tekrar denemem lazım. Az önce çok şanslıydım ama en son şansım yaver gitmedi. O yüzden pek de şanslı değilim aslında.
Gotta sweep, sweep, sweep.
Oha, Gada şimdiden çıktı.
Gotta sweep, sweep, sweep.
Kapısını açtı. Oo, müdür görmemesin. Az daha yakalanıyorduk bak. Baldi şimdi yine oraya gidiyor. Buradaki parayı almayacağım. Buraya gireceğim. Baldi şimdi ta oradan geri dönecek. Bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım. 4 eksi 1. Bunu geç. Tamamdır şimdi. Bu arada ben demo modu çok seviyorum. En sevdiğim mod demo modu. Hani bana sorarsanız. O yüzden ikinci bölümde demo modunu çekeceğim. Üçüncü bölümde de partiyi. Normalde tam tersi yapacaktım da. Hani demoyu daha çok sevdiğim için demoyu yapacağım. Demo mod bu arada Baldi's Basics Plus'ın demo sürümü yani, bu kadar. Baldi's Basics paralı ama bu değil. O yüzden ben demosunu oynayacağım. <laughs> Aga be. Fakir. Fakirim benim, mağdur fakirim. Neyse şimdi kilidi yine aldık. Tıpatıp aynı taktiği uygulayacağım. Parayı aldım. Makası aldım. Kilidi aldım. Makası almamın sebebi bu playtime beni öldürtebilir Baldi'ye. Bir geç. Tamamdır şimdi koş. Baldi çok yakın olması lazım. Evet, Baldi yakın gelmiş buraya kadar. Ama ben daha hızlıyım. Dans etmem gerekiyor oğlum. Hadi. Canım sıkıldığı için artık psikolojim bozuldu. Şimdi Baldi yine yetişecek bir anda. Biz de kapıyı yüzüne suratına kilitleyeceğiz. Şimdi 10. Tamam. 12 mi? Bir dakika dur. 12 mi? 12. Tamam geç. Baldi gelme. Tamam şimdi biraz bekleyeceğim. Ve kapıyı suratına kapatacağım. Gel hop kilitledim. Şimdi ta oradan buraya gelecek. Playtime gelme. Playtime gelme. Playtime gelme. Gelme. İstemiyorum kardeşim seni, istemiyorum ya. Allah Allah.
B soda mı oldu? Ay, çikolata barımı almayı unuttum. Ve Baldi geliyor. Neyse. Çikolata barını almak zorunda değil. Şimdi Baldi yine duydu beni. Baldi tekrardan duydu beni. Ama ben buradaki notu bakalım. Yine kaçacağım. Şimdi 2, 5 geç. Baldi daha da hızlandı şu an. Ama benim burada olduğumu biliyor ve buraya geliyor. Dibime girdi ben koşuyorken. Dibime girdi. Gider misin? Gider misin? Koşmak istiyorum. Bu arada olabildiğince çok koşmam gerek. Tamam, girdim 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 girdim, koştum koştum. Aldım. Şimdi 10 eksi 3 geç. Şimdi aşırı hızlı Baldi.
Congratulations! You found all 7 notebooks!
Aşırı hızlı. Al şunu geç.
Now all you need to do is...
Hayır, onu alma, alma, alma.
Get out while you still can!
Baldi gider misin? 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 Lütfen rica ediyorum. Gelme. Kesin bak bu çıkışta kapanacak ve öleceğim ben bir şekilde. Baldi önümden geliyorsan bok yedim ben. Önümden geliyor galiba. Oğlum gelmesen olmaz mı? Kapandı. Şimdi dur, stamina kasacağım burada. Gir. Tamam, koş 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 koş. Şimdi diğer çıkış burada bir yerde olması gerekiyordu. Ve Baldi sesimi duymadı. Ama benim buraya gittiğimi de gördü. O yüzden gelecek. Ben yine biraz stamina doldurayım şurada. Geliyor geliyor geliyor. Tamam. Aa yok. Başka bir yere girdi galiba. Umarım yani. Umarım başka bir yere. Oo, burası da kapandı ve Baldi burada olduğumu biliyor şu an. Keşke çikolata barını alsaydım. Keşke çikolata barını alsaydım. Koşamıyorum. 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 Ya burası da kapandı. Ben daha ne yapayım şimdi? Ben ne yapayım şimdi? Baldi de geldi. Tamam. Kaybettik ya. Kaybettik galiba. Dur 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 dur. Staminamı yine yükselteceğim. Bastım. Baldi git. Baldi gitmedi.
I am coming, ready or not, here I come.
Götür götür götür. Aynen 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 aynen. Hadi son çıkış, son çıkış, son bir tane çıkış kaldı. Son bir tane çıkış kaldı. Oğlum gel şuraya, çabuk ol. Çabuk gel, çabuk gel.
I am coming.
Bitirmen gerek, bitirmen gerek, bitirmen gerek, bitirmen gerek. Bak bu benim en sevdiğim karakter. Bu beni çok kez kurtarmıştır. Götür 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 götür.
I hug people for all eternity.
Tamam. Şimdi gel buraya, gel buraya, çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol. Çabuk ol. Bak geliyor oğlum sen gelene kadar Allah belanı versin. Gel, gel. Aa son çıkış, son çıkış, son çıkış, son.
Spotify dinlediğin için teşekkürler. Ciddiyim. Radyo dinliyor olabilirdin. Plak çalıyor olabilirdin. Kaset çalıyor olabilirdin. 8 parçalı teyp de dinliyor olabilirdin.
Well, great job.
Bitti.
Please try and do worse though. I need
Bitti. İlk bölümden Baldi'yi bitirmek işte bu kadar ya. İşte bu kadar. İlk bölümden Baldi'yi bitirdim. Ben daha ne yapayım? Bu video bu kadardı. 2-3 kere oynayacağım dedim.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
2 oynayışımda zaten ilk de kaybettim. Ucu ucuna. İkinci de yendim.
That's me.
Bu kadardı. Bu kadar. Benden başka bir şey beklemeyin. Bu videoda bu kadardı. Abone olup like atarsanız sevinirim. Devamı 2 like de gelir. Evet, cidden 2 like de gelecek devamı. Ama canım sıkıldığı için